Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine aklıma soğana geliyorsunuz ha. Ne yapıyorum? Yemek yapıyorum da soğan doğruyordum. Hemen aklıma geldiniz. Neyse bir tanesini soydum da. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bugün pilav yaptım. Pilavı da biliyorsunuz herhalde. Gerçi bilmeyenler de var da. Neyse arkadaşlar şöyle 3 tane, çok mu olur ki 3 tane soğan? Şöyle şey yapacağım. Tavuk göğsü. Tavuk göğsü doğrayacağım. Birazını doğradım da size göstermeden. <laughs> Her şeyi de gösteremiyorum arkadaşlar ya. Açamıyorum. Zamanım olmuyor. Anlıyorsunuz mu? İş gücü oluyor ya. Onun için açamıyorum. Neyse bismillahirrahmanirrahim. Hadi şunları şöyle doğrayalım da. Ondan sonra kavuracağız bunları. Şu sapını da keselim de elimize takılmasın bari. Şimdi ona da bir şey yazarsınız. Çok fenasınız. Ne kadar fenasınız ha. Ne kadar fenasınız. Çok fenasınız çok. Hemen bir şeyler yazarsınız. Bir açık arıyorsunuz. Her şeyi açıkta zaten ortada ama başka türlü açık arıyorsunuz herhalde ya. Çok fenasınız. <laughs> Allah Allah. Üşüdüm ya. Diyorsunuz ki kat kat giyiyorum. Benim şu kapı hep açık. Arka teras kapısı hep açık. Açık olduğu için tamam ayaklarım sıcak ama yerden kaloriferi var da bu kapı açık olduğu için üşüyor. Dışarısı orası teras. Onun için arkadaşlar kat kat giyiyorsunuz. Senin evinde kalorifer yok mu yazmışsınız biriniz. Kim yazıyorsa öyle şeyler nasıl da düşünür beni. <laughs> Kalın giymişsin ben. Kalın giyiyorum diye onu düşünüyor. Ne öreyim geceliğine mi çıkayım şey karşınıza? Çıkıyorum böyle. Yazın sıcak olsa tişörtle çekerim ama soğuk şimdi arkadaşlar. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Yazın sıcakta tişörtle çekerim size. Neyse haydi. Oramızı buramızı şuramı neyim ben rahat edemem arkadaşlar. Şurayı şöyle açıyorum ya. Şuram donuyor benim. Ben bir hastalandım da. Ben bir bronşit oldum. Arkadaşlar şu soğanımız bakın ince ince doğradık. Bakın gözümüze sokayım şöyle. Ondan sonra 11. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Şunu getirelim. Aman bakın hele. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle. Bunu doğruyordum. Size aklıma geldiniz video çekeyim dedim. Doğradım bayağı bir. Tamam mı? Ha. Şöyle. Güzelce kavuracağım soğanlıca. Soğan, biber, baharat atacağım arkadaşlar. Pilavımı da yaptım. Pilavımda önce pilavda göstermedim pilavı da.
Bakayım hele. Oh, kokuyor gibi şey. Bu da bana böyle şey gelir. Bir tuhaf gelir. Ete alıştık ha. Ben hep et yapıyorum. Ev halkı et istediği için et yapıyorum arkadaşlar. Genelde kavuracağım zaman et kavuruyorum. Ama ben bunu çok seviyorum. Ben tavuğun kanadını da budunu da ben çok severim. Ne kadar güzel olur değil mi? Yani bir değişiklik yani. Hep et hep et. Böyle olmaz. Arada bir de bundan kavuralım yani. Bakalım şöyle mırın kırın edecekler mi? Bunu büyük, büyük oğlan sever benim biraz. Böyle domates soğanlı şey ettiğim zaman kavurduğum pirinç pilavıyla iyi oluyor. Aman aman neyse arkadaşlar haydi. Şimdi kavurayım şunu da. Yiyiciler gelir ev halkı. Çok severim de biz köy yerinde tavuğumuz çoğdu, tavuk keserdik. Tüm tavuk keserdik. Oranın kanadıyla boynunu pek severdim. Kanadını ben yerdim. Benim annem derdi ki rahmetli vay ana. Nur içinde yat. Allah rahmet eylesin anama. Derdi ki nada etli yerini yiyorsun ki tavuğun derdi. Boğazını yerdim. Bir de kanadını. Et olmayan yeri yerdim. Kemirir dururdum işte. Çocuğu çok halen severim. Boğazıyla şeysini pek severim. Kanadını. Öyle but mut severim de tabii oralar kemik olduğu için kemikli yerini daha seviyorum ben. Neyse ne kadar çok konuştum bugün. Bari rekor kırdım elle. Siz görün deyin öyle. Yayını uzun çek diyorsunuz ya. Onun için böyle uzun çekiyorum. Ya da kemikliymiş bu ya. Aman şuna bak hep kemik. Evet arkadaşlar şimdi şöyle biraz yağ koyalım. Ondan sonra soğanımızı içine atalım. Soğanımızı güzelce kavuralım. Kavurmayacağım. Şöyle bir kavuracağım. Ondan sonra içine şey atacağım. Azıcık daha yağ koyayım arkadaşlar. Ha. Bunu şöyle biraz kavurup içine şeysini atacağım tavukları. Evet arkadaşlar şimdi etlerimizi atıyoruz. Durun şöyle hepsini bir atıvereyim. Bunu böyle güzelce kavuracağım arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra içine biber falan şey yapacağım. Şimdi doğrayacağım. Bu böyle biraz kavrula dursun. Ha. Bakın çok güzel oluyor. Ha. Ha, biraz değişiklik olsun ya. Ha. Alışmışlar kırmızı et, kırmızı et, kırmızı. Ha. Arkadaşlar şöyle 2-3 de biber doğrayacağım. Ha.
Şu biberlerimden doğrayacağım. Ama bunun içine ben domates doğramıyorum. Domates salçası atıyorum. Ya da biber salçası. Ama içine domates doğramayacağım şimdi arkadaşlar. Ben bazen doğrarım, bazen doğramam. Var domatesim ama bu sefer doğramak istemiyorum. Ne bileyim ben. Öyle. Şimdi bunu da üstüne atalım. Kavruluyor tavuklarımız, tavuk göğüslerimiz. Şimdi bunun üstüne bu biberiyle de kavuracağız biraz. Ondan sonra salçasını, baharatını atacağız arkadaşlar. Acılı mı ki bu da acı gibi koktu biber. Pek güzel koktu ha. Vallahi. Bakın ne kadar güzel kavruldu arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne şu biberlerimizi atalım. Dur şurada birkaç tane daha kaldı. Biberi de böyle güzelce soğan kavruldu. Üstüne biber. Biberini de kavuralım. Ondan sonra salça atacağım arkadaşlar şöyle. Domates atmak istemiyorum bunun üstüne. Domates sosu da dökebilirsiniz. Ama ben salça özleyeceğim. Salçayla yapacağım. Baharat atacağım. Haydi. Biraz, biraz kavrulsun. Evet arkadaşlar, şimdi bunun salçasını atalım. Bakın salçayı da şöyle burada güzelce özleyelim şöyle. Şöyle biraz salçalı. Bu zaten karışınca güzel olur. Sonra üstüne baharat atıyoruz arkadaşlar. Biraz bu kavrulsun, ondan sonra baharatını atacağız. Bakın güzelce kavruldu arkadaşlar. Şöyle biraz üstüne ne atıyoruz? Ben hep pul biber atarım yemeklerime. Biraz da karabiber atayım diyorum, şöyle az bir şey. Çok az ama bunda çok az attım. Son zamanlarda bu karabiber çok güzelmiş. Azıcık atıyorum yemeklere ha. Biraz da toz biber atalım haydi. Zaten gerek yok aslında toz bibere de. Ha, evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kavruldu. Kavrulduktan sonra şimdi aman buharlandı yine ha. Üstüne su koyuyoruz şöyle. Biraz da suyla kaynasın bu. Pişti ondan sonra arkadaşlar. Ha. Gördünüz mü? Nefis bir şekilde olmadı mı arkadaşlar? Ben bunun içinde domatesi sevmiyorum arkadaşlar. Onun için doğramadım. Size açık ve net. Salça daha güzel gidiyor. Domates güzel gitmiyor buna. Hah. Haydi kaynasın bu biraz.
Sonra tuzunu attık mı? Dur tuzunu da atalım da. Biraz kaynadı. Sonra tuzlu olmasın. Ha, yeterli. Yeterli bence. Bence yeterli. Harika bir şekilde oldu arkadaşlar ya. Of, ellerime sağlık. Haydi. Bir kaynasın kapatacağım arkadaşlar ya. Şöyle biraz bir 10 dakika ne kaynasın. Tamam mı? Zaten kavruldu, iyice pişti. Bunun ferinde ne var? Çok güzel pişti. Ondan sonra pilavımızın hoppala. Bu da pilav. Gördünüz mü? Pilavımla güzelce yenilecek. Haydi. Ah mis gibi pişti arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Of! Şöyle bir tadım yapayım. Kendi kendime. Kendim tadım yapacağım şimdi. Ha. Gerçi ev halkı bakalım. Hep dana eti yapıyordum ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Nefis. Yiyelim be. Ben yemeden nefis diyorum her şeye. Ağzım alışmış öyle de ondan. Barı. Çok güzel olmuş. Vallahi. Nefis olmuş. Ellerime sağlık. Yiyenlere de afiyet şifa olsun. Aa, çok güzel olmuş. Bugün de böyle. Mercimek çorbası arkadaşlar çorbamda. Hadi selamlar herkese.